Müslüman kardeşlerim, uyanın. Yeni Zelanda
Hello my friends, questions, soru, cevap, questions man. Okay bitches. One questions. Bu kadar gelişmiş İngilizceyi hangi dil kursundan aldın? Aylık fiyat alabilir miyim? İngilizcemi doping hafızadan aldım. Sadece bana özel. Bütün her şeyimi yükseltti. Aylık fiyat olarak da ben öpücük ödüyorum. Zafer Tekin soru 1, adını neden HOPOR olarak değiştirdin? Çünkü APFC bir grup olduğu için, bir arkadaş grubu olduğu için ben kendimi daha bağımsızlaştırmak istedim. O yüzden öyle ayırdım. İkinci soru aynı kişi sormuş. Shitpost misali videolar yaparken hiç ne yapıyorum ulan ben moments yaşıyor musun? Şu an bile yaşıyorum ya. Ne yapıyorum lan ben? Kapat videoyu. Oğlum bu ne saçma. Nerede yaşıyorsun? Sakarya'da. En sevdiğin kategori? Bu nasıl soru amına koyayım? En sevdiğim kategori savaş filmleri, animasyon filmleri ve drama filmleri. Üniversite hedefin. Üniversite hedefim Sakarya Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri. Kendi şehrimin sebebi de var çünkü çok güzel, bölümüm için güzel üniversite, bayağı kaliteli üniversite. Reisi Burdur'u ne zaman indireceğiz? Reisi Burdur'u zaten inecek bir şey yok. Hani bir şey yaptığı yok. Yorum okuyor. Başka bir şey yapmıyor. Şu an ben de onu yapıyorum da canım sıkıldığı için. En sevdiğim yemek pırasalı börek. Kesinlikle öneririm. Çok efsane bir yemek. Bu İngilizceyi nasıl geliştirdin diye sormuş. Bu İngilizceyi doping hafıza ile normalde İngilizcem normal English bad times very very bad. You know good good English. Okay bitches. I'm no bitches, no bitches. Sorry, sorry. Ağzım, ağız neydi ama? Çeviri. Ağız. Ağız. Mod. Mod'dan kaçtı. Mod kaçtı. Okey. Arkadaşların ile videoların olduğunu söylemiştin. Onları atacak mısın? Onları atmayacağım büyük ihtimal. Çünkü onlar izin vermiyor. Geçelim bunda. En sevdiğim rapçi, en sevdiğim rapçi MC Lazrail. Diğerlerini söylemeyeceğim çünkü bir en sevdiğim diye yok. Hepsini dinliyorum. Jagged'ı dinliyorum. Şehinşah'ı dinliyorum. Allame'yi dinliyorum. Şanışer'i dinliyorum. Joker'i dinliyorum. Dinliyorum işte. Taraf ayırt etmiyorum. Duyduğuma göre doping hafıza ile Gümüş Elo'dan yeter artık doping hafıza. Çok iyi olduğunu söyledim bu kadar. Doping hafıza hakkında dediğim her şey de doğru. Hiyorin. İnsanlık nereye gidiyor? İnsanlık ebesin am. Eğer uçabilseydin hangi ülkeye giderdin? Eğer uçabilseydim. Harbi nereye giderdim? Eğer uçabilseydim Suudi Arabistan, Mekke.
Trigonometri atabiliyor muyuz? Trigonometri at, belki çözen çıkar. Yani o kadar grubumuzun o kadar zeki olduğunu düşünmüyorum ama bu amına komik olmadı, neyse sikeceğim. Kendini bir kelimeyle anlat. Kendimi bir kelimeyle anlatsam stratejik ve paranoyak, ikisinden birini seçerdim. Paranoyak, gerçekten paranoyam. Stratejik sebebi de eğer stratejim olmazsa paranoya dönüşüyorum. Yani hangisi? LGBT hakkındaki görüşümü sormuş Doktor Mistik. LGBT hakkında ya saygı duyarım. Çok umurum olmuyor yani. Hani erkek kızla yapmış, kız erkekle, beni bağlamıyor. Kim ne yapıyorsa yapsın. Çok umurum değil yani. İngilizce hocam kim? İngilizce hocam neydi lan ismi? Böyle yine hamile çizgi çizmeli bir şeydi. Oğlum niye hep hamile oluyorlar ki?